Diyorsun o zaman.
Ada Nisa. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Ada?
Ben fazla.
Ada sen? Ada.
Parça.
Parka mı gidiyorsun?
Nereye koyacağım ben? Bisikletin arkasına mı? Ya bisikletimi getirme.
Mutlu oldun mu? Hadi bin. Skuterına bin.
Ben de
Sür bakalım. Bekle anneciğim, bekle. Maskeni aşağıya indirebilirsin. Evet maskeni. Polis var. Nereye geldin Ada? Aa, Birce de buradaymış. Bak. Hani Birce? Gel. Evet arkadaşlar, bugün Ada Nisa'yla parka geldik. Ada Nisa. Nereye geldin sen? Parka. Hadi kay. Babana tam göstereceğiz. Çekelim, akşama gösteririz, tamam mı? Oo. Ada sen buraya tırmanabiliyor musun? Tırman bakalım. Hı. Hadi tırman. Çık bakalım. Sen çıkabiliyordun oraya, ne oldu? Çıkamıyor musun daha? Aa. Büyük olmadı. Çık bakalım. Niye ayağını kaldıramıyorsun Ada? Böyle ayağını kaldırman lazım böyle kocaman. Heh. Aynen öyle. Evet. Aferin. Yukarı çıkacaksın. Hadi bakalım Ada Nisa yukarı çıkacak mı? Çıkabilecek mi bakalım? Hı. Düşmezsin, ben buradayım. Korkma hadi. Ne yapacaksın? Yağız'ı hızlı sallayacağım. Hayır, salıncak sana çarpar. Sen sallanmak istiyor musun? Yine mi düştün? <laughs> Hadi kalk.
Evet efendim. Hı. Sen oraya çıkabiliyor musun Ada? Hı. Hadi bakalım. Bir, iki, say. Ama az önce kendin çıktın kaydın. Ben gördüm. Evet gördüm. Bir, iki, üç, dört ve başardı. Efendim. Bakalım o ne? Ha, Ada o ne? Camdan mı bakıyorsun? Aç camı. Bay bay. Ne yapıyor Yavuz? Oo! Sallanacak mısın sen de? Çıktın mı?
Anne beni tut.
Kız ben seni tutmama gerek yok bence. Heh. Hı. Düşmezsin, ben buradayım. Evet. Aferin Ada'ya.
Ta.
Ne yaptın? Yukarı çık.
Geldi.
Yavuz da mı geldi? Evet orada var. Ama elinde simit var Yavuz. Yavuz nasıl çıkacaksın? Evet Ada. Ada başardı. Evet Ada başardı. Evet Ada. Çok yukarı çıktı. O kadar yukarı çıkma. Hayır korkarım ben, çıkma. Ama ben korkuyorum. Orada duruyor. Tamam.
Bu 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 bu.
Hı.
Bak yedi. Ana bak burada burada bak baba.
Ne var?
Burada.
Başka park mı var? Yavaş dikkatli ol.
Ben düşeceğim.
Tamam düşme, dikkat et.
Ben düşmüyorum.
Dikkatli ol. Düştün mü? Alayım mı seni aşağıya? Gel. Al seni şimdi. Gel bakalım, gel gel gel. Gel gel gel.
Anne burada.
Evet.
Baba.
Bay bay. Hadi çık anneciğim, seni bekliyorlar. Hadi. Başardın mı? Camdan bakacağım. Hayır olmaz Ada. Hadi kay. Sonra arkadaş kayacak. Tamam bekliyor seni. Sen kay hadi. Oo. Oo, kay, gel gel gel. Arkadaş geliyor. Kaç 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 kaç.
Orada
Hızlı kayacak. Kaydı.
Artık nerede?
Hızlı kaydın. Aferin, evet.
Bak böyle
Evet. Gidiyor musun? Gidecek misin oraya? Ay. Kurtarayım mı? Orada mı kaldı?
Anne tutu. Endi.
Elini tutayım. Tamam. Bekle geliyorum kızım, seni kurtaracağım. Bekle kızım. Sakin ol. Kurtardım seni. Nereye gidiyorsun? Gel, kapı burada gel. Kapı bu tarafta gel. Gel. Gel, burası kapı. Aa, buradaki kapı kapalı. Nereden girdiniz? Yağız, nereden girdiniz?
Ya Ada şu tarafa doğru git, kalenin orada. Aldık.
Gel, gel buradan giriliyormuş. Gel yürü. Ağlama, yürü.
Oraya, oraya, oraya.
Yürü yürü.
Beni takip edin.
Yürü.
Tamam.
Evet yürü.
Burada. Burada.
Evet oradan. Yürü. Koş koş. Ya, bak seni çağırıyor. Koş. Geç, orada açık yer varmış. Yürü. Ada Nisa. Sıkılmadın mı hala? Ha? Eve gidelim mi artık? Hadi.
Var.
Ada.
Var.
Ada Nisa. Ada.
Akşam oldu.
Akşam oldu evet.
Sekiz, altı, on, Akşam yok.
Değil mi? Nasıl yok akşam?
On, altı, on, sekiz, on, sekiz, altı, on, on, sekiz,
Hava kararıyor yavaş yavaş. Eve gitmemiz lazım. Ha? Say.
Aa, beş.
aa, kazandım.
Canı.
Bak.
Sen mi kazandın?
Evet.
Hadi eve gidelim mi artık?
Ben mi kazandım iki kişi?
Eve gidelim mi artık?
E, bozuyor
Burada mı duracağız?
Hadi eve gidelim hadi.
İzmir.
Yavaş yavaş evimize gidelim, olur mu kızım? Evde de oyuncaklarınla oynarsın biraz.
Bahsedeceğim.
Parktayız zaten.
Benim bakacağım.
Bıcı bıcı yapacağız. Evet, eve gidelim. Bıcı bıcı yapalım. Sonra oyuncaklarınla oyna, olur mu?
Ben de yo yo da ben evi derdim.
Oley! Yavuz senin eve sonra gelir. O da çünkü onun da ayakları falan pis. Onun da bıcı bıcı yapması lazım.
Yo ben evi derdim. Evi derdim. Ya yo evi derdim.
Hangi eve geleceksin?
Yo yo ben eve.
Tamam, gelir sonra, tamam mı?
Şimdi kalacağım adayla.
Şimdi mi geleceksin ablalara?
Ayaklarım şimdi. Ay karınca.
Sinek.
Ay karınca.
Ada sinek var orada. Hani sinek?
Yok.
Yok mu?
Abucan.
Oy. Ha.
Aa, bu lafa.
Ha, böcek var.
Evet.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Sen de. Burada da burada, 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 burada.
Orada da mı böcek var?
Burada, burada, burada.
Orada da mı böcek var?
Burada.
Her yerde böcek mi var?
Evet. Burada.
O zaman evimize gidelim, tamam mı?
Yok. Ay evet. Burada yok. Burada yok.
Yok mu?
Bak bu yok burada.
Temizlenmiş mi hep böcekler?
Evet. Anne.
Azıcık daha oyna, gideceğiz. Tamam mı?
Mama.
Hadi bakalım, birazdan gideceğiz. Biraz daha oynayın.
Anne burada.
Oradan mı çıkacaksın?
Evet. Anne bak.
Hadi.
Anne bak. Anne bak.
Bakıyorum hadi. Hadi.
Bir. Anne bak.
Evet.
Ben de çektim. Başladım.
Başardın.
Evet.
Evet.
Ben de
Çok dikkatli ol.
Tamam.
Oo, ay, ay.
Oldu.
Ne oldu?
Bana geçelim.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ben de geçeceğim. Adı buradan kayıyordu.
Kaydı mı? Ada neredesin?
Buradan.
Dikkatli ol.
Mami yurtara.
Dikkatli başar.
Başardım. Adı kaydı.
Başarabi başarabildin mi?
Başardım. Evet. Yok. Aa. Bana geç. Yok git.
Evet, Ada başardı.
Bak.
Alkış Ada'ya. Alkış Ada'ya. Alkış. Yavuz dur.
Adı. Adı geçiyordu. Adı.
Tamam hadi.
Başatan. Başan.
Tamam el salla.
Ben de başardım.
El salla. Buraya bak. Uy. Buraya bak. Bana bak. Ayağın mı acıdı?
Evet.
Ada bana bak.
Adı kırmızı beni.
Hadi el salla bana. Gideceğim ben hadi.
Adı ki. Aa, gitti ama ya. Atacağım gideceğim.
Akşam oldu zaten.
Adı evimize gidelim mi?
Kim? Senin evde yemeğin yok mu? Var.
Yok.
Evde var senin bundan Ada. Al bunu koy.
Yok.
Var anneciğim evde bundan.
Baba. Baba. Aa, ne yapacağız?
Hangi araba?
Bak, baba. Baba. Baba ne? Baba ne?
Dur bakalım onda ne varmış. Onda da mı aynısı var? Ha bu. Bakalım. Ha, bu değişik biraz daha sanki. Ha?
Ben var.
Çay seti.
Ben var. Oh. Bak, bak.
Onu mu istiyorsun?
Evet. Anne bak bu benim.
Gel.
Ça, ça.
Çay mı yapacaksın onunla?
Evet. Baba, babadan da daha bakacağım.
Babana sürpriz yapacaksın.
Evet. Çok çağdan boya.
Saklayacaksın öyle. Ne yapacaksın?
Ben istiyorum.
Evet. Başka?
Yoruyor.
Tamam. Başka ne istiyorsun?
Bu da benim.
Başka onu alıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Anne.
Başka bir şey yok ama tamam, bir tek o var.
Anne, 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 anne bak, anne bak.
Onunla babana çay yaparsın akşam, tamam mı?
Tamam. Anne, anne bak pembe.
Pembe mi o?
Evet. Bu da pembe.
Tamam.
Bu da pembe.
Tamam.
Anne açık parça.
Tamam hayır, şimdi kasaya gidelim, parasını verelim, öyle evde açacaksın, tamam mı?
Hı.
Hadi.
Ben de anlamam.
Tamam kızım.
Bak böyle.
Hı hı. Evet, Ada Nisa parktan geldi. Banyosunu yaptı. Şimdi de saçlarını kurutuyor. Değil mi Ada Nisa? Kurut bakalım saçlarını. Her yerine tut kızım, her yerine.
Bakın.
Tut anneciğim, tut.
Bu elim bakın.
Eline de tutacaksın.
Bu elini, elini.
Tut. Saçlarını da kurut güzel gün anneciğim.
Ay ay yok.
Evet.
Yok yok iyi baktı.
Evet, Yavuz da yapmış.
Yok aptal attı.
Evet. Hadi saçlarını kurut. Saçlarını kurut. Kurut kurut. Oy. Oy.